Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir B R dereceli moduyla karşınızdayız. Arkadaşlar şu anda dünya grubuna girdim. Rastgele dünyadaki insanlarla bugün dereceli kasmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ben bu yan hesapta e, kahramana kasıyordum en son. Kahramana çıktım arkadaşlar. Şu an kahraman ligindeyiz. Tabi grubumuzdaki bazıları usta liginde. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor olacak. Hemen şöyle mekanımıza her zamanki gibi atlayışımızı yapıyoruz. Tarada birkaç kişiyi gördüm şu anda. Üzerimde birkaç kişi yer alıyor. Hemen şöyle silah bulup ikramiye niyetine o adamı almam gerekiyor. Gördüm. Şöyle direkt arabayla aşağı ineceğim. O adamı kaçırmak istemiyorum çünkü direkt vurmam gerekiyor. Elinde An doksan dört var. Çok iyi. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni girdim. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Biraz yavaş oynarsam kusura bakmayın. Oyuna yeni girdiğimden dolayıdır. Hemen şöyle peak tarafına çıkmak istiyorum. Bakalım adamlar var mı yok mu? Loot'um şu anlık idare eder açıkçası. Peak'te herhangi bir çatışma sesi yok şu anda. Adamda pompalı var. Cidden sıkıntı biraz. Evet, gördüm. Gardiyanın arkasında şu anda. Çok da yakınına girmek istemiyorum. Cidden sıkıntı çünkü. Başka bir ateş ediyor. Evet arkadaşlar. Çok iyi.
Double kill. Triple kill.
Hassasiyetim hayatımı kurtardı. Adamda üst seviye pompalı varmış bu arada. Cidden ben de diyorum neden o kadar fazla vuruyor. Hemen şöyle katanamızı çekiyoruz. Gayet iyi. Aşağıda yükseltilebilir drop'u şu anda alıyorlar. Şöyle bir zıplamak istiyorum o tarafa doğru.
Evet, şu anda önümüzde birileri olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, zıplama rampamızda zıpladık şu anda. Önümüzde biri var. Yükseltilebilir drop'u alıyor. Evet, büyük ihtimal drop'un arka kısmında. Ve loot'u da gayet iyidir bunun. Evet, çok iyi.
Quadra kill.
Hemen loot'a çöküyoruz arkadaşlar. Scar'ımızı üçledik. Gayet iyi. Aşağıdaki cephaneliği açmışlar bu arada. Evet, önümde biri var. Mermim bitti. Evet, birini daha aldık.
Dominating.
Evet, bizim takım arkadaşımız bayıldı şu anda. Önümde biri var direğin arkasında. Bizim adamda kaldı. Neyse, sıkıntı değil. Bakalım yukarıda herhangi biri var mı? Şu anlık gözükmüyor. Evet, adam arabayla geliyor. Gel bakayım sen, gel. Evet, indi. Evet. Kill'imizi direkt aldık. Tam eğim odaklamadı. Evet arkadaşlar, maalesef para bulamadık. Bir yüz lira ihtiyacımız var aslında. Yani arabayla <laughs> giderken gayet yavaş gidiyor. Hemen şuradaki dört seviye yelek almışlar. Evet arkadaşlar, bizim arkadaşı vurdular.
Rampage.
Evet.
Killing spree.
Evet arkadaşlar, iki kişilermiş. İkisini de yedik. Direkt bizim arkadaşları kaldırmam gerekiyor. Acilen lootlara çökmem lazım. Şuradaki mor market işimi görecektir. Zıplama rampasıyla da buradan kaçarız arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyoruz.
Evet, alan içerisine girdik. Şu an Peak tarafındayız. Peak'te kimse gözükmüyor. Yine aşağıdaki cephaneliği açmışlar. Şöyle bir cephanelik tarafından doğru aşağıya inmek istiyorum. Harita takibi cidden hayat kurtarır bu arada. Güzel. Bizim arkadaşı da kaldırdılar. Birini gördüm. Çok sıkıntı.
Killing spree.
Normalde kafa yardım arkadaşlar. Eğime çok güvenemedim. Çok iyi. Hiç beklemiyordum bu arada. Direkt gene hassasiyetimiz bizi kurtardı. Gayet iyi. Hemen bitiriyoruz.
Killing spree.
Evet arkadaşlar. Biraz buradan gardiyanları alalım. Adamda M dört A bir var. Maalesef biraz tedirgin oldum. Hemen şu yukarıdakini çekiyorum. Orada bir an ölümden döndüm gibi bir şey oldu. Şu M dört A bir'ciyi almam lazım.
Killing spree.
Kulübenin orada bekliyor. Maalesef göstermedi. Daha doğrusu tam eğim odaklayamadım. Maalesef çok saçma bir ölüm oldu arkadaşlar. Başaramadık. Yani sağlık olsun. Elimizden bu kadar geldi. Hemen lobimize geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan ikinci bir B R dereceli maçıyla karşınızdayız. Şu an tekrardan rastgele bir B R dereceli takımıyla tekrardan oyunumuza girdik arkadaşlar. Oyunumuzda bir kişi Büyük Usta iki, diğer arkadaşımız Usta üç ve Yusuf adındaki kardeşimiz de arkadaşlar Kahraman bir yıldız. Bu kalp hesabında olduğu gibi. Şimdi sizlerle şöyle tekrar bir masakların üstüne atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten şurada B R dereceli yazıyor.
Bakalım, umarım bu sefer güzel bir başlangıç yaparız. Az önceki grupta öldüğümüz gibi ölmeyiz diye umut ediyorum. Evet, adam altımızda. Gel bakalım. Çok iyi. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir başlangıç yapmış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, güzel bir loot yaptık şu anda. Yani idare eder diyeyim. Güzel dediğime bakmayın sakın. X M sekizde M P beş bulduk. Bizi idare eder gibi. Bu arada sizlere tekrardan bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Oyunun ortasındayız biliyorum. Ama biliyorsunuz kanalımız şu anda arkadaşlar bin dört yüz elli abone oldu.
Double kill.
Ve ben de dediğim gibi sizlere bin beş yüz abone olduğumuzda bir çekiliş yapacağımızı söylemiştim. Çekilişimiz tam gaz devam ediyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Çekilişimizi nasıl yapacağımıza gelecek olursak, biliyorsunuz çekiliş videosunun altına yapılan yorumlar üzerinden çekiliş yapacağımı sizlere söylemiştim. Çekiliş videosunun altına giderek bir yorum yazmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çekilişimize bu şekilde katılmayan arkadaşlarımız varsa katılabilir. Tekrardan sizlere söylemek istedim. Şimdi bilen vardır, bilmeyen vardır. Bilmeyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de faydalansın istedim. Küçük bir hatırlatma niyetine. Orada da hazır sohbete dalmışken ses kasamadık, öldük. Neyse, sıkıntı değil. Takım arkadaşlarımız kaldırıyor bizi. Evet arkadaşlar, idare edecek şekilde An doksan dört ile Dragon adındaki pompalımızı bulduk. Şöyle yavaştan yukarıya doğru gidelim. Droplar filan düşüyor. Çekebildiğimiz kadar kill çekmeye çalışalım. Evet, açılmamış bir sandığımız var. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Umarım güzel bir silah buluruz. Güzel. Thompson aldık. Thompson daha iyi. Dragon'u çok fazla sevmiyorum açıkçası. Yavaştan alana doğru geçelim. Peak tarafına geldik şu anda. Herhangi bir çatışma sesi şu anlık yok. Aşağıda üçlü drop var arkadaşlar. Güçlendirilebilir. O tarafa doğru gitmek istiyorum. Sanırım evin çatısına düşmüş. Maalesef gitsek dahi alamayacağız gibi. Ve çok riskli arkadaşlar. Ama aşağıda cephanelik açmışlar. Bir şansımızı deneyelim. Şöyle bir cephanelik tarafına gidelim. Aşağıda sanırım bir kişi var. Şu an Evet, ağacın arkasında. İki kişiler oldu. Şu an iki kişi. Evet arkadaşlar, iki kişi var altımda. Çok iyi.
Triple kill.
Bir de mermimiz bitti şu an.
Quadra kill.
Hemen şöyle S M G takviyesi yapıyoruz. Silahı yükseltmeyeceğim. Önce şuradaki loot'a bir bakayım. Bakalım içerisinde ne var. Duruma göre yükseltiriz. Gayet iyi. Çipimiz bize kaldı. Ama ben yine de şuradaki cephaneliğe bakacağım. Burada üç seviye. Tekrar bir Scar'ımız mevcut. M P beş varmış. Evet, bizim adamlar bayıldı. Acilen markete gidip hepsini çekmem lazım. Marketimize geldik şu anda. Hemen bizim adamları kaldırıyoruz. Şöyle bir sekiz yüz lira daha kenara ayırdık arkadaşlar. Loot'umuzu da gayet güzel bir şekilde tamamladık. Şu an loot'um dört dörtlük diyebilirim. Sadece susturucu ve T T şarjörü ve H M T ağızlığımız yok. Onlar olsaydı tam dört dörtlük bir loot olacaktı. Adam faktör tarafında. Şöyle bir pozisyon yakalamaya çalışayım. Evet, şu anda beni kesiyor. Evet, birazcık gösteriyor. Normalde vurmasına vururum ama direkt aşağı kaçacağı için biraz yemleyeceğim. Gelmesini, açılmasını bekleyeceğim. O da pozisyon bekliyor. Hemen şöyle diğer tarafımıza geçelim. Bir de buradan bakalım. Uy. Çatışmayı gördünüz. Adamları gördünüz. Şurada bir beş yüz lira var. Oradaki beş yüzü alacağım. Direkt buradan markete koşmam gerekiyor. Bizim takım tekrar gitti. Direkt alana geçeceğiz. Umarım tekrar ölmezler. Çünkü param bitti. Şu an isteseler dahi maalesef kaldıramam.
Evet, adamın biri benden tarafa sıkıyordu. Adamlar iki kişi, hatta üç kişi. Bayağı bir kalabalık bir grup. Burada ölebilirim. Şu anda alanı tutuyorlar. Evet arkadaşlar, diğer farklı bir grupla şu anda çatışıyorlar. Hemen şöyle arkadan
Dominating.
killleri direkt çekiyoruz.
Unstoppable.
Bunlar benim az önce vurduğum iki kişi arkadaşlar. Diğeri farklıydı ama o kız yine aynıydı. Biri gardiyanın arkasında şöyle bir roket atar atacağım. Tekrardan bir roket atar atıyoruz.
Rampage.
Gayet iyi. Şu an cidden yerimiz sıkıntı gibi. Umarım aşağıya dönüp beni vurmak istemez diyecekken diğeri gördü. Acilen kit basmamız gerekiyor. Gayet iyi. Benim adam hayatımı kurtardı şu an. Evet, güzel. Takım şu an güzel bir destek attı. O adam bana cidden büyük bir sıkıntı yaratıyordu. Evet, Groza sesini duyuyorum şu an. Acilen kit basmam gerekiyor. Şöyle bir bomba denemesi yapmak istiyorum.
Killing spree.
Çok iyi. Aşağıdan bir ateş sesi duydum. Evet, kaldı son bir kişi. Gelecek. Hemen şöyle bomba yağmuru yapalım. Hatta biraz yakınlaşalım. Şöyle bombayla kapanışımızı yapabilecek miyiz?
Killing spree.
Evet arkadaşlar, çok iyi. Güzel bir başlangıç yapmıştık. Güzel de bir kapanış yaptık. Hemen lobimize geçelim.
Evet, dokuz kill aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere takımdakilerin büyük usta ve usta olduğunu sizlere söylemiştim. Hemen grubumuzdan ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
It's all in the mind.
Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.
It's all in the mind.
Hepiniz seviliyorsunuz.